Oyun Düşkünleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Düşkünleri kanalından ben Gökdeniz. Bugün Minecraft Survival'a devam edeceğiz arkadaşlar. Geçen video burayı temizleyeceğim demiştim arkadaşlar. Temizledim de. Görüyorsunuz, buraya da ev yapacağız. Bayağı temizlerken odun birikti. Şimdi bakalım. Bize ne gerekiyor? Cam gerekiyor. Cam için kum gerekiyor. Ve fırın gerekiyor ve kömür gerekiyor. Hepsi bende var ama. Çünkü fırınımızı yaptık. O kömürümü attım. Şimdi küreğimi alıp yardıracağım. Onu da atayım da o da pişsin. Şimdi arkadaşlar inşallah güzel bir video olur. Şuradaki çölden birazcık kum kasalım. Kaç tek yapsam ki? Lan. Aşırı lag var ya. Bu ne oğlum? Ben böyle oyun oynamam ki. Baksana, kırdım 10 saniye sonra geliyor. Heh, şu an düzeldi. Blok kırdıkça daha çok düzeliyor. En az 2 stack yapacağım. Kaç? Hadi. 32'lik bari olsun lan. Zaten ince cam yapacağım için çok gerekmiyor yine. Allah Allah, kırılmıyorlar ya. Kumsuz oğlum siz. 2 saniyede kırılmanız lazım. <sighs> Şimdi hadi bir stack olsun. Ah be, olmadı. 62, 63, 64, tamam. Onu almayacağım. Şimdi hesap yapalım. İnce cam için 6 tane cam gerekiyor. 64'ü 6'ya bölemeyiz. 10 virgül kaç çıkıyor? 10 virgül kafamı yoruyor mu? Bulamadım. Kaç çıkıyor? Onu bulmam lazım. 10 virgül Bir. Bir olamaz. Yani neyse ya, ben videodan sonra ona kesin bakarım. Evimizi buraya yapacağız demiştik arkadaşlar. Şimdi nasıl bir şey olsun diye düşünüyorum şimdi. Bir kere şu chest koyayım, öleceğiz yoksa. Bak bana bak. Şş, bana bak. Bana bak lan. Şş. Bak mı? Oo bak. Seni sevdim. Şu deli. Ama sen haramsın. Bak, seni buraya atarım böyle. Pirzolaymış bir de. Bırak ya, ne pirzolası. Bok gibi et. Güzel, ince camımızı da yaptık. 16 tane yeter bize şimdi. Şimdi bizde boya var mı? Yok. Ama zaten geç kaldık. Nereye yapabiliriz? Bir kere şuraya bunları çektiğime göre bize ondan gerekecek. Tamam, güzel güzel yere koydum abi. Şunları bırak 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 artık, bırak hadi bırak. Ne kadar uzun sürdü lan. Tamam, şunları alalım. Güzel. Kapan lan. Kapanmıyor ha, kapan. Garip garip olaylar. Açıldı kapandı. Açıldı kapandı. Güzel. Şimdi ne yapsak onu düşünüyorum. Gidin lan buradan. Gidin oğlum, sizi istemiyoruz. Çok değişik bir ev mi yapsam ki? Böyle şöyle, tamam, böyle güzel olur. Bayağı odun var, odun sıkıntı değil de. Ve böyle yapalım. Ya böyle olsun. Bakın şurayı şöyle yapmam gerekiyor. Güzel. Aynen, ev güzel oluyor. Ben bu odunu sevdim.
Fırın açıl. Tamam. Crafting. Bozuk lan bu. Açılsan oğlum, mal mısın ya? Tövbe. Ne oluyor lan? Ha. Sen yine mi geldin lan? İstemiyoruz dedik ki oğlum, git git. Tamam. O gider. Şöyle yapalım. Tamam. Git lan buradan. Git oğlum buradan. Git git. Hala yemek git lan. İstemiyorum seni oğlum. Ha, böyle kesilirsin. Yemeyeceğim senin etini. Düşünüyorum da şimdi burası şöyle olacak. Dici. Soğuk çayım dedi. O reklam da kafama takıldı ya. Burası bahçe kapısı olacak. Soğuk çayım dedi. Burayı kır. Burayı kır. Burası çok kötü gözüküyor. Soğuk çayım dedi. Durdurulamıyor. Versene lan. Ver oğlum toprağımı. Garip garip olaylar. Oo, biz kırıyoruz da boşa kırıyoruz. Oyun reis ya, her şeyi saymıyor. Hiçbir şey saymıyor. Bunu şöyle yaptım. Aa, böyle daha güzel oldu. Çit yapalım. Çit nasıl yapılıyordu? Şöyle mi ya? Yaparsam böyle değil abi, ben hatırlıyorum. Şimdi ilk yapışta ilk defa yaparsam vallahi helal olsun derim. Aa doğru. Ne kadar zekiyim ya. Lan. Vallahi oyun bozuk. İyi, 45 tanesi herkese yeter. Burası bahçemiz olacak.
Şimdiden onu düşünmeyeyim de. Belki bir dahaki bölüm onu yapabilirim. Şimdi demeyeyim onu. Burası kalsam mı ki? Ne olur ya. Cici cici cici. Soğuk çayım cici. Türkiye'nin en soğuk çayı dedi. Efe olsaydı kesin şimdi kızmıştı. Allah Allah ya. Videoda şarkı söyleyemişmişmiş. Ver la odunumu. Ay çitimi pardon. La versene oğlum. Şimdi söveceğim mi? O olacak. Amcık oyun. Ne oluyor abi ya? Burası üçlü olsun. Koy şu bloğu. Bak koy şu bloğu. Hı. Net söylüyorum ama anlatamıyorum. Geri zekalı oyun. Lan. Oğlum videoyu trolleme vallahi döverim ha. O duyduğunuz kişi arkadaşlar Efe'ydi, şımarık. Çağırdı ama hala mikrofonunu kapatıyordu. Gavat açtı mikrofonunu. Soğuk çayım dedi. Cici cici cici. Soğuk çay. Lan. Oğlum ya bozuk mu Minecraft? Vallahi bak. Bu single player'da lag olmaz. Delirtecek beni ya. La oğlum kırıl kırıl bak. Bir bloğu kırmak için 10 kere kırmam mı gerekiyor lan? İşte o yazanın kafasını kıracağım. Videodan sonra görüşeceğiz onunla. Kim yazdıysa. Ver lan. Toprağı ver. O zaten eski toprak. <laughs> Espri yani laf yok. Espri iyiydi. Di. Soğuk çayımızdı. Şimdi lag var mı? Var. O bloklar sayılmaz şu an. Yok da sayılmış tam. Bunlar sayılmadı. Abi kırıl artık, gözünü seveyim bak, senin yüzünden video öküz gibi uzuyor ya. Şu an ben evi bitirmiştim, yapma daha. Vallahi öyle bir söveceğim ki videodan sonra. La hiçbir şey de kırılmıyor şu an.
<laughs> Arkamdan konuşma. Ama zaten çağrıda olduğunu bilerek şey yapıyorum. Arkamdan konuşuyorum. Kafam basmıyor ki. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Yazık. Cici cici cici. Soğuk çayım cici. Kana kana için cici cici cici. Cici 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 cici. Güzel güzel. Ev güzel oluyor. Kırıl. Kırıl. Kırılıyor, ne yapıyor ya? <laughs> Oğlum ebesinin amına niye gidiyorsun sen? Odun. Gelsene yavrucuğum bak. Bunca insan seni bekliyor. Bak gelmiyor bak. Salak salak dönüyor. Fake mi atıyorsun oğlum bana? Cici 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 cici. Soğuk çayım cici. Kana kana için. Şimdi evimin girişi burası olsun. Burası. Burayı beğendim. Oğlum daha demin kırılmıştı ya bu. Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım? Allah! <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Ya videoyu kapatacağım şimdi, yapma daha oyun. Arkadaşlar burada ben videoyu durdurayım. Şu sinir olduğum şeyleri bir kapatayım. Videoyu ama kapatırsam da. Bir dakika arkadaşlar. Hangisi durdurma tuşu tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sıkıntı oldu. <clears throat> Yani evi bitirdim arkadaşlar. En son blok koyamıyordum. Buraları falan yapıyordum. Ev bitti. Size şimdi göstereyim. Videomuz da 15 dakikaya falan girdi galiba. Şimdi arkadaşlar burada bir liman gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Güzel bir şey olur orası. Dışı böyle. Şöyle gezdireyim. Güzel oldu ya ev. Ben bayağı beğendim. Burası bahçesi falan. Buradan zaten liman olacak.
Burası mutfağı açılıyor böyle. Mutfaktan bahçeye çıkıyorsunuz. Burası yatak odamız. Başka çalışma masasına <laughs> yer yoktu burada. Buraya koydum. Buralar biraz boş. Şimdi onları yapacağız. Nasıl yapabiliriz? Açalım. Tamam. Sen gel. Dur sen de gel. Şimdi ne yapalım? Merdiven yapalım ilk öncelikle. 4 8 tane olsun. Bizim olsun. Tamam. Masamızı nereye yapmalıyız? Çalışma masası çıksın. Çalışma masası evet çıktı. Masa böyle bir şey olsun. Şuraya bir koltuk. Şuraya bir koltuk. Güzel. Hoş. Çalışma masasını nereye koyacağım? Asıl sıkıntı o. <laughs> Şuraya koyabilirim. Kafa yoruyorum da şimdi nereye koyabilirim? Şurası boş kaldı. Ben oraya üzülüyorum. Deri var mı bizde? Eşya çerçevesi falan yapalım. Uf, o da yok. Demirde de zaten bir tanecik var. Ne yapacağız? Abi çalışma masasını <laughs> nereye koyacağım ben? Oraya mı koyayım? Şuraya simetrik bir şey yapmaya çalışacağım da. Şuraya koy gitsin ya. Tamam. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Evimiz böyle. Bir dahaki bölüm büyük ihtimal liman yapacağım. Veya buraya bahçe falan yaparım. Bilmiyorum. Evet bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.